Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Tuna'yla polis olduk.
Merhaba. Bak.
Ama
Polis haftası falan da değil ama abisi çocuklara polis kıyafeti getirdi. Çok da yakıştı. Gerçi Tuna'nın birazcık böyle büyümesi gerekecek onları giymek için. Çünkü en beden kıyafetler. <laughs> Ama kızıma tam oldu. Gerçi kızımda da pantolon birazcık sorunlu. Pantolonla takım getirdi. Bir şapkası eksik.
şapka da gelecek.
Evet, şapkası da gelecekmiş.
Bu arada birilerinden hırsızlık yapmayın he.
Evet, sizi adımı söyleyeyim. Küçük gelin sizi.
Evet.
Tepsede aşağı çam ayınısı böyle yaparız.
Bizi dışarıda polis olarak gördüğünüzde de aa yapmayın.
Evet.
Kötülük yapmayın. Birilerinin canını acıtmayın. Kötülük kötü.
Evet.
Hep iyi olun. Hep dost olun. Hep kanka olun. Zorba olmayın.
Yapma onları Tunacığım, elleme onları.
Kanka ol. Zorba olma. Her zaman iyi ol. Bir şey çalma. Her zaman iyi ol. Ceza görme. Her zaman iyi ol. Her zaman iyi ol. Sonra polis kıyafeti giyebilirsin. İtfaiyeci olabilirsin.
Polisler hiç silahını düşürüyor mu?
Ay gerçekten çok merak ettim. Ay. <laughs> Ben hiç vurmadım. Ben de vurayım. Bu arada içinde tüfek yok. Bu şeylerinden.
<laughs> Tüfek yok.
Mermi mermi.
Ben
Lütfen iyi olun. Kötü olmak çok kötü bir şey.
Evet, çocuk iş yok sayınızda.
Düşünün yani.
Bum.
Arkadaşlar düşünün, artık bu dünyada herkesin hapisi var. Bebeklerin yok evet ama çocukların var. Yani ben bir şey işlesem mesela birini yanlışlıkla ittim, o da geberdi yani öldü. Beni hemen hapse atıyorlar. Yani annem babam da değil, beni atıyorlar. 18 yaş üstü değil artık, 5 yaş üstü falan yani. Şu an Tuna da bir şey yapsa onu da herhalde tutuklayacaklar. Ben öyle düşünüyorum.
Beni.
Bence çok kötü bir şey. Yani ben de şu an polisim. Benim abim de polis.
Hayır, çocuk hapishanesi var ama 5 yaşında ya anneye muhtaç çocuklar için değil.
Ben anneye muhtaç değilmişim ama.
Mesela annem mi hapise girdi? Beni alıyorlar çocuk şeysine götürüyorlar. Çocuk neydi? Çocuk esirgeme yurdu.
Esirgeme yurduna. Kimse...
Bunu da bebek esirgeme yurduna götürüyorlar. Sen kim oluyorsun arkadaşım bak. Abime söylerim, tutuklar sizi.
Evet arkadaşlar, abone unutmayı unutmayın.
Yani siz kim oluyorsunuz da bir kardeşi bağını ortadan bir anda kesiveriyorsunuz. O kardeş birbirini ne zaman görecek? Mesela şimdi anneme Allah korusun, Allah'ım sen koru. Bir şey oldu diyelim. Beni alıyorlar götürüyorlar. Daha öldü ölmedi belli değil yani. Götürüyorlar hemen çocuğu. Götüremezsin arkadaşım. Babam var. Babam da bakmıyor. Babam bakar evet ama işte. Yani. <laughs>
7
Evet, ben abone olup like atın yoksa sizi hapse atarım.
Bum.
Sen de söyle.
Abone unutmayı unutmayın.
Abone olun de.
Abone unutmayı
Hem de beğenin.
Bu arada arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim.
beğenin.
Siz nesiniz arkadaşlar? Siz bu çocuğu ne kaçtı?
936'larda mı ne?
1000 olmuştur o. Arkadaşlar şu çocuğun mısır yiyip para ödemesine 999 like gelmiyor hatta. İzleniyor. Benim şeyim 106. Normal 106. Bu niye? Ay. Bu niye 999? Ben niye 106? Bana bir cevap verin bakayım. Ben niye? Ben niye? Abi. Versene be.
Tamam.
Onu sizi gebertirim o. Vurarım ha. Şimdi abone oluyorsun, gidiyorsun benim TikTok videomu izliyorsun, shorts videomu. Anladın mı beni?
Mum. Oyuncak.
<laughs> Evet, vurdu sizi.
Abone olmayı
O zaman biz Tuna'yla size bir şey yapacağız.
arkadaşlar. Ne?
Anne silah tut. Gel. Gel.
Hadi bir de çarp çocuğun ayağını bir yerlere.
<laughs>
Ay başı döndü çocuğun. <laughs> Ay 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 düşecek çocuk, vallahi düşecek.
Şimdi kesin.
<laughs>
<laughs>
İzleniyor.
Bu arada ben şimdi polis kıyafeti giymişken bunu da söyleyeyim. Aramızda şehit babası ya da şehit annesi olanlar vardır. Mesela ben onları çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum.
Şehit çocukları da.
Evet, o da doğru. Ama şehit annesi de var.
Tabii ki de.
Bana verir misin silahı? Ver, atma. Kartopum nerede, onu vurayım.
Yok. Yok valla.
Yok. Bu arada diyelim elinize bunlardan geçti ve içinde mermi var. Hayvanları, kedileri, köpekleri, ağaçları, arabalara bile vurmayacaksınız.
Vurmayın.
Çünkü hepimiz biriz.
Evet.
Oo.
Hepsiniz bir.
Hepimiz biriz.
Evet.
Şu duvara bile vurmak bence günah arkadaşlar. Yani bu duvarı da insanlar emekle yapıyor yani. Ben şimdi alsam bunu böyle vursam çok ayıp bir şey bence.
Evet, kıyı yazmış.
Hayır, o kadar değil.
Aslında buradaki en güzel tema şu olmalı. Hiçbir çocuğun elinde silah olmamalı. Onun için o silahı hemen çöpe atıyoruz.
Hepimiz biriz.
Banana. Banana.
Sihirli annem. Pembe rüyalar, beyaz dişler, benim bildiğim bu kadar.
Arkadaşlar abone atmayı unutmayın. Sizi bu mu diye yapayım.
Annemin de yalnız arkadan bakar buraya. <laughs> Ya ben verdim.
Evet. Evin içinde top, evin içinde silah. Benim hiç görmeye tahammül edemeyeceğim şeyler bunlar. O yüzden hemen o silah bırakılıyor. Çabuk Tuna.
Şimdi Şehit Onbaşı olacağız arkadaşlar. Evet, Şehit Onbaşı.
Dön.
Evet. Şimdi bitiriyoruz artık videoyu. Tuna, hadi bay bay de, hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Bir daha söyle.
Hoşça kalın.
O zaman sıra bende. Unutmayın, silahla hiç kimseyi vurmayacağız. Zorba...
Polisi de.
Bir dakika. Zorba olmayacağız, kanka olacağız. Kötü olmayacağız, iyi olacağız. Annemizin sözünü dinleyeceğiz, kötü olmayacağız. Sonra kedileri boğazlamayacağız.
Evet, ben boşayım ama ben boşayım ama kedimi.
Köpekleri boğazlamayacağız. Evet arkadaşlar, Tuna kartopu boğazlıyor.
Tuna'dan çok fazla çekiyor bu hayvancağız zaten. Evet tamam, hadi bakalım.
Hepimiz biriz arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.